Mustafa Özulu, Hacı Saki Mahalle Muhtarı Mustafa Özulu. Ben bu mahallede 42 senedir bu mahallenin çocuğuyum. 10 senedir muhtarlık yapıyorum. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri mahallemizin, hani derler ya, mahallenin özürü diyeyim yani. Mahallemizin özürü şu anki gördüğünüz medrese. Şehrin merkezinde, Dünya Hastanesi'nin, insanların toplu gelip gittiği çok merkezi bir yerde olan bu medresenin bize artık görüntüsünden ziyade sıkıntıları başladı. Nedir? Uyuşturucusu, balicisi, her pis olayların oluşmaya müsait olan bir yer. Mahalle esnafı olarak, muhtar olarak, emniyet olarak eğer devamlı üzerinde durmasak burası uyuşturucu yatağı olacak. Çünkü oraya çok müsait. Ondan dolayı biz bundan dolayı çok sıkıntılıyım. Yani bir an evvel buranın restore edilip en azından güzel bir görüntüye kavuşmasını istiyorum yani muhtar olarak, mahalle sakinleri olarak. Sürekli yabancılar geliyor, hastanelerden gelenler gidenler muhtarlıkta. Bura ney, bura ney, herkese cevap vermekten, yapılacak demekten artık bıktık yani. İnancınız olsun bıktık. Yani medresemizin bir an evvel bir tadilatını devlet büyüklerimizden başvurmadığımız yer kalmadı. Her taraftan tamam yapılacak, ödenek, hep ödenek sorunu çıkıyor. Ödenek verilmedi, ödenekten dolayı duruyor. Bu sene başlayacak, işte gelecek sene yapılacak. Hep bu şekilde cevaplar alıyorum. Yani buranın bir an evvel Müdahale edilmesini devlet büyüklerimizden istiyoruz. Artık şeysi kalmadı buranın. Tahammül edilecek durumu kalmadı.
Muhtarım, size dediğiniz gibi meydanın göbeğinde bir medrese.
Çok merkezi yer.
Fakat
Kayseri'nin göbeği. Yani Kayseri'nin göbeği. Yani Kayseri'ye gelen kişi burada mutlaka hastaneden dolayı, dünya hastanemizin burada olmasından dolayı dışarıdan çok yabancı geliyor. Gelen yabancılar da mutlaka burada bunu görüyor. Biz de muhtarlıkta olduğumuzda, buralarda zaten akşama kadar mahallemizdeyiz. Burada da esnafım. Ondan dolayı sürekli bununla karşılaşıyoruz. Bu soruları cevap vermekten artık şey geldi yani. Yani yapacağımı bilsem, nereye başvurulacağını bilsem oralara gideceğim. Ne Cumhurbaşkanlığı kaldı, CİMER kaldı, eskiden başvurmadığımız Anıtlar Kurulu kaldı. Ödenek diyorlar. Sadece hep söylenen bu. Yani bunun bir an evvel çözümüne kavuşmasını devlet büyüklerimizden artık bekliyorum. Çünkü artık mahalle sakinlerimizden ziyade insanların şeysinden bıktık. Yarın burada herhangi bir şey olduğunda artık sorumluluk kabul etmeyeceğim. O duruma geldim yani. Çünkü sürekli buranın bekçiliğini yapıyorum tabiri caizse.
Sizler mahalleli ve muhtar olarak Hoca Hasan Medresesi'nin restoresini istiyorsunuz.
Bir an evvel hem de. Artık şeysi kalmadı. Bir an evvel restoransını istiyoruz. Şu pis görüntüyü işte görüyorsunuz. Yani benim söylememe gerek yok. Ne kadar neye müsait olduğunu görüyorsunuz. Buraların içerisinde odalar var. Medresenin içerisinde odalar var. Yani çok her şey müsait. Balicisi, uyuşturucusu, daha farklı işler, her şeye müsait yani yapılması. Bunun için bir an evvel buranın bir çözüme kavuşmasını istiyoruz yani.
Kayseri denildiği zaman akıllara ilk başta tarihi geliyor.
Tabii.
Arkamızda da tarihi bir medrese var. Fakat bu medrese tanıtılmamış, restore edilmemiş ve sizler bunun restoresini bekliyorsunuz, tanıtılmasını bekliyorsunuz ve halka, vatandaşlara kazandırılmasını istiyorsunuz.
Aynen. Aynen tabii, yani buranın düzgün bir şey olmasını, düzgün bir restoran olsa, düzgün bir çay bahçeleri olsa, gelen giden olsa mahallemiz için iyi olmaz mı? Esnaflarımız için iyi olmaz mı? Ne kadar güzel olur. Yani buranın bir an evvel restore edilse de yani herhangi bir insanların girip çıktığı bir yer olsa, karşı Mimar Sinan Parkımızın içindeki medrese gibi gelenlerin gidenlerin yoğun olduğu bir yer olsa mahalle sakini olarak, mahalle muhtarı olarak çok memnun olurum yani. Kayserimizin içinde de yani bir reklam yeri, yani çok merkezi bir yerde mahalleyiz. Yani Kayseri'nin tabiri caizse göbeği, düven önündeyiz. Efendime söyleyeyim, çok yabancının girip çıktığı yer. Çünkü hastanelerden dolayı buranın hastane bölgesi zaten. Hastane Caddesi'nin yanında bir mahalleyiz. Yabancının çok gelip gittiği yer olduğu için burası, insanlar sürekli bura ne diye soruyor. Yani buranın tabii bir düzene girip temiz bir görüntüye kavuşmasını istiyoruz. Her şeyden önce esnaflar olarak mesela Kayseri Düven'in esnafı olarak şu an düzgün bir görüntüsü olsa, giren gelen giden olsa mahalle için de iyi olur. Esnaf için de iyi olur.
Ben bunun için bir an evvel devlet büyüklerinden bir çözüm istiyorum. Nereye gidileceğini bilsem oraya da gideceğim yani. Mücadele edeceğim yani ama yani başvurmadığımız yer kalmadı ama dediğim gibi ödenek olayı sürekli karşımıza çıktı. Yapılacak diyorlar. Hiçbir kimse yapmayacağız demiyor ama yapacağız ama ne zaman yapacağını söylemiyorlar.